Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evimdeyim. Ee, çok şükür ki dün dinlendim. Ee, bugün kalktım, temizliğimi yaptım. Çünkü gerçekten eşim evi öğrenci evi olarak kullanmış. Çok şükür bulaşıkları yıkamış. Yani onu yapabilmiş. Ee, o yüzden temizliğimi yaptım. Ee, kahvemi içtim. Şu an saat üçe geliyor. Eşimin gelmesine iki saat kaldı. Gidip marketten bir şeyler alacağım. Ee, sonra gelip yemeğimi yapacağım. Daha sonra eşimle tekrar alışverişe çıkacağız. Ee, o zaman yani o zaman da çekerim ama şimdi gidelim. O zaman sizinle birlikte markete. O zaman sayacı koyalım. <laughs> Böyle işte ya. Geldim, evimdeyim, mutluyum. Stajım bitti. Ee, artık şöyle göstereyim. K P S S serüvenime tekrar başlayacağım. O yüzden e, sıkı sıkı çalışmam lazım. Yarın sabah başlıyoruz. Ee, bugün bir ayarlarım, planlarımı yaparım. Kitaplarımı düzeltirim. Daha sonra yarın birlikte devam ederiz çalışmaya. Umarım güzel şeyler olur diyelim ve hoşça kalın. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Markete gittim geldim. Tabii ki de et aldım. Eşim et istediği için. Şimdi onları doğramaya geçtim. Aslında doğranmış ama ben daha küçük sevdiğim için daha küçük doğrayacağım. Ee, birlikte doğrayalım. Yemeğimizi birlikte yapalım. Akşama da birlikte alışverişe gideriz. Evet, bazıları küçük zaten. İşte büyük parçaları bölüyorum. Mesela şu sinir kısmı. Aa, asla kesilmiyor. Heh, okey. Ya şu kısımları sevmiyorum ben. Neden koyarlar ki? Allah. Sadece uğraştırmak için yani gerçekten. Bu dört yüz gram kuşbaşı yüz yirmi beş T L'ydi. Şu kuşbaşı mı yani koyduklarına bakın Allah aşkına, bu kuşbaşı mı? Bir şey demeyeceğim. Nasıl iş yapıyorlar ben bilmiyorum. Bunu böylece atmış olsaydım o parça mesela kocaman olacaktı. Normalde de eti çok sevmiyorum. Etle çok aram yok. Ama eşim çok sevdiği için mecburen. Arkada da televizyon açık. İşte bir artı bir ev olunca böyle küçük oluyor. Şu daha büyük kalmış mesela. Onu da keselim. Bu ne ya? Bursa'da olsaydık eminim yani yemek yapmam daha kolay olacaktı. Çünkü her şeyim var. Burada hiçbir şey yok. Doğru düzgün tencere yok, tava yok, kaşık yok, bıçak yok. Şu bıçağı mesela ne kadar para verdik ama asla kesmiyor. Evimdeki bıçaklara gerçekten ben de ama boş yaptım şu an. Neyse arkadaşlar, hızlandırıyoruz.
Afiyet olsun aşkım. Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. <clears throat> Dün, ay sesime ne oldu? Dün eşimle birlikte e, yemek yedik. Yemek yedikten sonra alışverişe çıktık. Alışverişten sonra bir kafeye uğradık. E, daha sonra eve geldik. E, eşim çok yorgundu. Hemen uyudu saat dokuz gibi falan. E, ben biraz oturdum, kitap okudum. E, daha sonra ben de yattım. E, şimdi kalktım. Daha internetimiz bağlanmadı ama ben e, coğrafya çalışmak istiyorum. O yüzden e, coğrafyaya birkaç bakacağım. Sorular çözeceğim. E, bu öğleden sonra bağlanacak gibi. Ondan sonra işte eğitim bilimlerine ve Ö A B T'ye bakarım. Söyleyemiyorum şimdi. Sonra yarın yine planlarla başlayacağız diye düşünüyorum. Eşimle birlikte uyanamadım bu sabah. dokuzda uyandım. Ama yarın eminim ki saat altıda kalkacağım ve bir daha uyumayacağım diyorum. Çünkü çok sıkı şekilde çalışmam lazım. E, canlı derslerime yetişmem lazım. E, onları telafi etmem lazım. O yüzden o şekilde devam edeceğim. Şimdi birlikte şöyle göstereyim. Kitabı gösteremedim. Coğrafya çalışalım. Yaklaşık dört hafta ara verdiğim için, hatta dört haftayı da geçmiş olabilir. En son yeryüzü şekillerinde kalmıştım. O videoyu da bitirdim şu an ama sorularını çözerken gerçekten çok zorlanıyorum. O yüzden genel tekrar videolarını şu an bir izleyeceğim. altı tane video var. dört beş tanesini izlerim geldiğim yere kadar çünkü. Ee, birlikte onu izleyelim. Bugün gerçekten coğrafyayı anlayarak böyle o şeyi bitirmek ve sorularını gerçekten çözebilmek istiyorum. O yüzden önce onu bitireceğim. E, vaktim kalırsa eğitim bilimlerine geçeceğim. İnternetimiz şimdi bağlandı. O yüzden hızlıca K P S S, coğrafya, genel tekrar videolarını izleyelim. Daha sonra eğitim bilimlerine geçeriz. Geçemezsek de canımız sağ olsun. Yarın başlarız.
Aleyna, e, ilk verdiler. Ön lisans oluyor. Ön lisanslar var. Ön lisanslara sesleniyorum. Sizi de seviyoruz. Ön lisanslar çünkü bazen böyle onlar da hocam niye bizden bahsetmiyorsunuz gibi mesaj geliyor ama hani biz ilk önce lisans ondan sonra lisans hani akademi olarak devam ettiği için hep ön lisans yavaş yapıyor.
Hızlandıracağım.
Ama bu sizi önemli alanına gelmiyor sizleri. Çok seviyoruz. Bilginiz olsun. Buyurun.
Yamuk mu duruyor?
Tamam, hoş geldiniz. Güzel, zor. Artık benzerleri olacak. Artık Türkçe falan oluyor. Ona göre çalışmak gerekiyor. Bilginiz olsun. Evet, sonra hocam. Evet, sesten anladığınız yakında. Zaten televizyonlarda. Çok güzel bir yani. İki üniversite. Hangi üniversite? Samsun. Güzel bence. Yani benim bölümdeki. Atalar güzel. Bu sefer çünkü kafamız güzel olmuyor arkadaşlar. İnşallah herkesin matematikler güzel olur diyelim. Hocam hoş geldiniz. İki matematik konuşacağız. Bu arada niye böyle? Yazın gezeceğim. Biz niye sorunlar yapacağız? Coğrafya ikinci olarak da yani yani neler bekliyor, neler yapacağız, oradan ilerleyelim. Bakalım isterseniz durma. Coğrafya bir on sekiz tane soru var. Bu arada İtalya'dan sadece sorular bizim benim Bir aşamada yol haritamız olacak. Onları da ders içerisinde değerlendirmesini yapacağız. Merak etmeyin. Türkiye'nin coğrafi konuyla ilgili kısımdan bir tane soru geliyor. Yine bir tane soru karşımıza olacaktır. Konuyu anlatırken o çıkmış soruyu beraber değerlendireceğiz size. Türkiye iklim ve görsel ilgili kısımdan bir tane soru var ki bu bazen bir bazı sorular değişiyor. Yani görsel ilgili sorular. Sorular gelmek çok normal çünkü son yıllarda bayağı sorular geldi. Görsünden daha soru sorduğu için oraya doğru yönelmiyorlar. Biz genellikle aslında oraya biraz daha detaylı bir şekilde inceleriz. Sonra da fiziki özellikler kısmına geçeceğiz. Fiziki özelliklerde gördüğünüz gibi altı tane soru geliyor. Son zamanlarda ben bir şey oldu. Ortalama altı yedi tane soru geliyor. Coğrafya üç önemli arkadaşlar. Coğrafya bir şekilde. Bu üç önemli yaptığım zaman işler netleşiyor ve bizim genel tekrarımızın önemli bir kısmı bu üç önemli konuda geçecek. Coğrafya yer şekilde konusunda burayı yok. O şekilde anlatacağım size. Ama burayı anlatırken bildiğiniz gibi Türkiye'de hususların hayvancılık, maden sanayi, ulaşım, ticaret ilgili değerlendirmeleri buraya ben. Türkiye'de. Batman'ı hatırladım. Kaçıncı zamanmış? Üçüncü jeolojik zaman. Tuz yataklarının kendisi üçüncü zaman ve bor yataklarını hatta üçüncü jeolojik zamana bağlayabiliriz. Üçüncü zamanla ilgili önemli cümleler bu şekilde netleşiyor. Ama bir toparlayalım. Bana söyleyin Zonguldak'ta sen birinci zaman desem aklınıza ne gelir? Türkiye'de taş kömürlü yataklar oluştu kaçıncı zaman? Bir. Türkiye'de masif alanlar oluştu kaçıncı zaman? Dinozorlar yaşadı. İkinci jeolojik zaman çok güzel. Alp Malya dağ sistemiyle doğu batı yönünde uzanan dağlar oluştu. Şu anda ekolojik harekete maruz kalıyorsa ki kalıyor, yükseliyor mu? Evet, sonuç. Neden fiziki açıdan sarı kahverengi konular ağırlıklı mantığını anladınız mı? Çünkü dördüncü zaman yükselmeyle birlikte ortaya çıkan görüntü bu. Peki Anadolu yükselirken Anadolu'da her yer aynı derecede yükseliyor mu? Hayır. Marmara Ege'nin bulunduğu yer kırılıyor çöküyor mu? Evet. Kırılmış çökmüş. Şimdi sorayım bana. Marmara Ege kırılmış çöker. Doğu Anadolu yükselmeye devam ederse sonuç Türkiye'de batıdan doğuya doğru yükseldiği mantığı ortaya çıkıyor. Sıcaklık azalıyor diyordum ya. Temelini anladım mantığını. O zaman dördüncü zamandayız. Marmara Ege'nin bulunduğu yer kırılır çökerse olur bakalım. Bizim Akdeniz'in soruları kırılmış çökmüş olan Ege üzerine ilerler ve Ege Denizi ortaya çıkıyor. Ve suların altında kalmayan bu kara parçaların bulunduğu yerlerin en kısımları adalar ortaya çıkıyor. Ege adaları oluşuyor. Kaçıncı zaman? Dört. Yine ilerleyen sular eski bir akarsu sürüyor. Oradan geçiyor ve Çanakkale Boğazı oluşuyor. Kaçıncı zaman? Bu arada eski akarsu boğazı sular altında kalmış oluşan kıyı neydi? Ria kıyıları mantığı ortaya çıkıyor. Kaçıncı zamandayız? Dördüncü zaman. İlerleyen sular yine kırılmış çökmüş olan Marmara üzerinde oluyor. Marmara Denizi oluşuyor. Kaçıncı zaman? Dört. Yine ilerleyen sular yine eski bir akarsu boğazı sürüyor. Oradan geçiyor. İstanbul Boğazı oluşuyor. Kaçıncı zaman? Yine yine diğer örnek olabilir İstanbul'un ya. Evet, mantığı zaten oradan geliyor. Dikkat. İstanbul Çanakkale Boğazı'nın oluşması Marmara Ege Denizi'nin meydana gelmesiyle bizim Karadeniz suyu Akdeniz'e buradan okyanusa gidiyor. Doğru mu? Yani büyük bir su birikintisi okyanusa bağlantısı varsa denizdir. Karadeniz Denizi oluyor. Kaçıncı zaman? Büyük bir su birikintisi okyanusa bağlantısı yoksa göl. Dünyanın büyük gölü. Dünyanın büyük gölü Hazar Denizi diyoruz ama göl olduğundan bahsediyoruz. Okyanusa bağlantısı yok. Hikayesini unutmayın, çok büyük bağlantı. Deniz parçası var. Akarsular konusunda buranın göl olması benim işime yarayabilir. Şimdi bana söyleyeyim. Son bir hareket daha var. Bir sırasında bir parça olan kopuyor. Kim? Kıbrıs'ın bulunduğu yer. Burada kopmuş. Tam şuranın bulunduğu yer. Çok meydana geliyor zaten. Ve sonuç olarak da Kıbrıs ortaya çıkıyor. Yavru vatan kaçıncı zamandayız? Dördüncü jeolojik zamanda. Oradan oraya arkadaşlar. Zamanlarda biraz gurbet diyorlar ama onlara selam olsun. Şimdi bana söyleyeyim. Anadolu'nun kendisi bir ve ikide oluşuyor yoksa üç ve dörtte. Anlıyor musunuz acaba? bir ve ikide oluşan arazide eski yaşlıydı. üç ve dörtte gençti. O zaman Anadolu'nun kendisi yaşlı mı genç? Genç olduğunu göstergesi aktivite alanında diyebilir miyim? Çok güzel. Peki Anadolu'nun kendisi gençse ortalama yükseltisi az mı fazla mı? Fazla. Çünkü dördüncü zamanda yükseldi. O yüzden fazla bir yükseldi. Üç kuvvetler süpürüldü. Dörtte yükselmiş. Hala yüksek mantığı devam ediyor. Akarsular devam ediyor. Yıllar yıllar sonra belki yükseldi. Bir tek mantığı var. İç Anadolu yüksekse bu yüzden iki akarsulardan daha çok yeşil bir kahverengi. Onların ağırlıkları üzerinde aynı mantığa bağlayabilirsiniz. Peki Anadolu yüksekse akarsulardan az mı fazla mı? Fazla değil. Enerji potansiyeli az mı fazla mı? Fazla değil. Peki en yüksek bölgemiz Doğu Anadolu en fazla yükselmeye maruz kalmış. En yükseldi. Kırılmış çökmüş. Marmara'dan yüksek olan en düz yer. Güneydoğu Anadolu bölgesi yüksek düz mantığıyla birlikte karşılaşıyor. Ortalama bir rakım gördüm mesela Güneydoğu Anadolu bölgesinde bazı yerlerde. Yüksek düz hikayesini unutmayın nerede? Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Taş yatakları kaç zaman? Peki ince yatakları. Anadolu genelinde taş büyük mi? Hikayesi benim için önemli önemli. Burada yapmanız gereken şey eşleştirme. Aslında bu anlattığım şeyden bakın en sonunda iki tane soru yapmıştım mesela bağlantılı olsa. O yüzden bağlantılar benim için önemli. Ama direkt şuna bakalım. Jeolojik zamanları bahsettiğim olayla bağlamamız gerekiyor. Böyle sorular geliyor. Şimdi bana söyleyeyim. Türkiye'de taş yatakları oluştu birinci zaman doğru mu yanlış mı? Doğru. Masifler oluştu ikinci zaman doğru mu yanlış mı? Yanlış. Dinozorlar yaşadı ikinci zaman doğru mu yanlış mı? Alp Malya Dağ doğu batı yönünde uzanan dağlar oluştu üçüncü zaman doğru mu yanlış mı? Türkiye'nin kırılan arazileri üçüncü zaman doğru mu yanlış mı? Kırılan arazi. Bak bu soruda doğru diyeceksiniz. Bir daha söyleyeyim. Türkiye'nin kırılan arazileri oluştu üçüncü zaman doğru mu yanlış mı? Doğru. Her şeyden merak etmeyin. Doğru. Peki önemli var mı? Türkiye'nin volkanik arazi oluştu birinci zaman doğru mu yanlış mı? Harika. Türkiye'nin İstanbul Çanakkale Boğazı Marmara Denizi Ege Denizi oluştu dördüncü zaman doğru mu yanlış mı? Doğru. Böyle çok detaylı olsa sorular gelir. Gerisi yapar mısınız acaba? Harikasınız. Ben biraz önce çaktırmadan aslında çok şeyden bahsettim ki yani bu anlatımdan mesela en sonunda iki tane soru çıkarmışız gördüğünüz gibi yer şekillerinden. Ben size yeni karşınıza olacaktır. Ama yine biz detaylara bakalım. Şimdi şansı bırakmayalım. Biraz önce size kuzeyden güneyden baskı sonucunda doğu batı yönünde uzanan dağlardan bahsettim. Onun adı aslında kuzeyden güneyden baskı oluyor dağlar oluşuyor diyoruz ya. Onun adı orojenik hareket oluyor. Dağ oluşumu. Orojenez bir taş hareketlerden hangisi olur olmazsa sorular geliyor. Orojenezin olduğu bir dağ oluşumu. Orojenez sonucunda ne olabilir? Eğer arazi esnekse kıvrılabilir, kıvrım dağlar. Sertse kırılabilir, kırık arazi. Aynı şeylerden bahsediyoruz. Sadece cümleleri birbirine toparlayalım. Peki yine şu zaman Marmara yerden çıkması ne oluyordu? Volkanlar. Yani Türkiye'de üç grup daha var. Bir, kıvrımlar. İkisi böyle çekili sorular geliyor bazen. Artık sekten kıvrım dağların kendisini anlatıyor. Bol bol Türkiye'de kıvrım dağ var. Gör, buradan da önemli soruya doğru gidiyoruz Mehmet kardeşim. Ve tek soruyu netleştireceğiz. Türkiye'nin kırık dağların kendisi hangi bölgede oluşuyor hatırlayın? Ege. Ege bölgesinde oluşuyor ama Horst kendisini görmüş olmak isterseniz Ege hattında. Bir de volkan dağlarının kendisi hangi iki bölgede karşımıza çıkıyor? Doğu ve İç Anadolu hikayesi bizim için önemli değerli oluyor. Sondan başlayalım isterseniz volkanik araziye başlayalım. Sonra diğer bölgede neden? Çünkü ben volkanik araziye netleştirsem Doğu İç Anadolu. Sonra kırık dağ Ege'ye baksam. Bunları netleştirsem geri kalan tüm dağlar kıvrım diye işin içinden Anlaştık mı? Hatta son sırada iki sorusunda buradan oluyoruz hatta. Değerlendirmiş oluyoruz. Şimdi bak söyleyeyim. Türkiye volkanik arazisi hangi iki bölgede yoğunlaşıyordu? Doğu Anadolu, İç Anadolu. Genel seçenekler içerisinde İç Anadolu'yu gören bu soru yani İç Anadolu'yu netleştirdi. Peki bir numaralı daha sonra Kula gerisine bakalım isterseniz. Manisa Kula hatırlıyor musunuz? Manisa Kula'nın kendisi Türkiye'nin ilk jeopark alanı. Jeopark. Yani gerçekten ortaya çıkan doğal güzellik alanı. Küçük tepelerden oluşuyor. Biz onlara devrik diyoruz. Çok detay ama üç olalım. Yani zorlayacaklar on sekizde zor sorular gelecekse buradan gelme ihtimali yüksek gibi görünüyor ki genelde baktığımız zaman zaten yapılamayan soru varsa coğrafyada genelde buralardan gelen sorular biraz havada kalıyor. O yüzden bol bol tekrar etmeye çalışacağım. Manisa Kula. Lütfen dikkat. Sonra geldik İç Anadolu, Karadağ, Karacadağ, Hasanlı, Melendiz, Erciyes. Erciyes için hangi ildeyiz? Kayseri Erciyes'in baktığınızda kış bölümü geliyor mu? Türkiye'nin yerçekimlerinden hangi yaşlardan yararlanırım yararlanamam tarzında sorular gelirse Türkiye'nin yerçekimleri turizm açısından bize katkı sağlıyor mu? Evet. Peri bacaları nerede? Nevşehir'de peri bacalarının ortaya çıkan volkanizma olur mu? Volkanizma sonucu akarsu rüzgar olur mu? Ve sonuç olarak Melendiz Erciyes'in katkıları buradaki peri bacalarının içerisinde netleşmiş oluyor. Sonuçta volkanizmanın yerini bildim. Soruyu çözdüm. Ama devam ediyorum. Karacadağ var. Güneydoğu Anadolu bölgesinde iki tane Karacadağ var. Biri İç Anadolu'da, biri Güneydoğu Anadolu'da. Sonra Nemrut var. Nemrut'un kendisi için neredeyiz bir bakalım isterseniz. Türkiye'de iki tane Nemrut var. Ve bahsedilen bu Bitlis'te. Volkan Dağı olan Nemrut'un kendisi nerede Bitlis'te? Duydun mu acaba? Bu Nemrut Dağı'nın tam tersinde göl var. Sana soru olarak geldi. Hangi volkandan tam üzerinde kraterinde göl var diye sorular. Ve Nemrut soru cevabı Bitlis ama benim bahsedeceğim diğer Nemrut'un kendisi Komagene Krallığı nerede? Her on beşte yüz elli biliyorsunuz.
Hocam.
Komagene çöp buradan reklam alıyoruz. Bahsediyoruz. Evet. Komagene kendisi Adıyaman'la birlikte karşımıza çıkıyor. Bitlis'teki Nemrut'un kendisi Volkan Dağı'nın üç karışması. Problem. İlerlemeye devam ediyoruz. Nemrut'tan nereye geldik? Süphan. Süphan'dan sonra Tendürek, Küçükhane ve Büyük Ağrı kendisi karşımıza çıkıyor. Şimdi söyler misiniz acaba? Türkiye'nin volkan dağları hangi iki bölgede? Karadeniz, Akdeniz ve Doğu Anadolu.
Evet.
Aktifler mi?
Hayır.
Etrafında topraklar var mı? Var. Madenler çeşitli mi? Evet. Ve sonuç olarak Kula, Manisa Kula deyince aklınıza ne geliyor? Jeopark hikayesini unutmayın. Haritadaki yerini bilmek bana sonuç çözdürüyordu. O yüzden benim için bu önemli devam ediyoruz. Kaçırmadınız soru yaptınız. Haritalar coğrafya döneminin cezamına görmüş oluyoruz. Her zaman söylüyorum. Coğrafya ezberle değildir. Mantığı vardır, nedenler konuşan ve görseller vardır. Ne kadar bu ön çıkartırsanız.
Evet arkadaşlar, coğrafya genel tekrarlarımı bitirdim. Eğitim bilimleri ve A B T'ye geçemedim. Hmm, testlerimi çözdüm coğrafyadan. İşte yemek falan filan derken saat on bire geliyor. Biraz kitap okuyacağım şimdi. Şöyle. Sonra yatacağım. Bu videoyu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Yarın saat altıda kalkacağız. O bir gün tek video olacak. O zaman görüşürüz.